Meltem ekranlarından iyi akşamlar sayın seyirciler. Türkiye ve dünyadan gelişmelerle karşınızdayız. Sayın seyirciler, önemli başlıkları sizlere aktaracağız. Sonradan da detaylar diyeceğiz.
İslam dünyasında tehlikeli oyunlar. Profesör Doktor Haydar Baş, Ramazanımız hayırlı olsun dedi ve Mısır'ı örnek vererek İslam alemini uyardı. Terörle müzakere süreci sürüyor. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan resmi konutta kurmaylarıyla süreç zirvesi yaptı. Terörist başı Apo sağlık sorunları iddiasıyla serbest mi kalacak? P K K asayiş timi şimdi de Diyarbakır'da. Sözde asayiş timi Sur ilçesinde polisle çatıştı. Terör örgütünde ikinci adam değişti. Rusya belgeleri Birleşmiş Milletler'e sundu. Vitali Çurkin, muhalifler Halep'te kimyasal silah kullandı dedi. Muharrem Bayraktar Yeni Mesaj gazetesinde yazdı. Profesör Doktor Haydar Baş'la ilgili iddialara belgeli yanıt. Şifa kaynağı hurma, binbir derde deva, bu meyve birçok hastalığın dermanı. Ayrıntılar şimdi. İslam alemi mübarek Ramazan ayına yine kan ve gözyaşı içinde erişti. Geçen sene Suriye'de yaşanan gelişmelerle karşılanan Ramazan, bu sene Mısır'da Batı'nın desteklediği darbeyle yine kargaşaya boğuldu. Mursi taraftarlarının bulunduğu meydana açılan ateş sonrası elliden fazla Müslüman, Müslüman kardeşinin açtığı ateş sonrası hayatını kaybetti. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir Müslümanın haksız yere canına kasteden bizden değildir. Bir Müslümanı kasten öldüren ebediyen cehennemliktir buyuruyor. İslam alemi birbirine silah çeken Müslümanların arasını bulacağına bu kaos ortamına karşı sessiz, batıdan gelecek müdahaleyi bekliyor. Oysa hadis-i şerife göre Müslüman diğer insanların can, mal, namus emniyetine, din hürriyetine garantör olmalıdır. Bunun aksi asla kabul edilemez. Mısır'da ateş açanlarsa yaptıklarının doğru olduğundan eminler. Kerbela katliamını hatırlarsınız. Allah'ın rızasını umarak Hazreti Hüseyin'i şehit edenler daha sonra Umre'ye niyet etmişlerdi. Hazreti Peygamber'in oğlunu öldürenler tavaf sırasında ezdikleri bir sineğin vebali ne olacak diye de bunun derdine düşmüşlerdi. Bugün İslam dünyası af ve mağfiret ayında aynı gafleti yaşıyor. Sonunu düşünmeden birbirini kırıyor. Bir hadis-i şerifte Deccal'in iki vazifesine dikkat çekilmiştir. Birincisi, Deccal Müslümanları bölük bölük Yahudi ve Hristiyanların safına çekecek. Dinden çıkan Müslümanlar Kendilerinin halen Müslüman olduklarını zannedecekler. İkinci vazifesi de Müslümanları birbirine kırdırmak olacaktır. Ve bu deccal İslam aleminin içinden çıkacaktır. Bugün Müslümanlar bir yandan bölük bölük Hristiyan ve Yahudi olmakta, diğer yandan maalesef namluları çevirip birbirini kırmaktadır. Hadiste ikaz edilen hali yaşayan İslam alemi mübarek Ramazan ayında aklını başına devşirmelidir. Hazreti Peygamber'in ümmeti olmak en büyük şereftir. Hristiyanlığın ve Yahudiliğin bu büyük şerefe mani olması hali ise bir batıldır. Kompleksler içerisindeki Hristiyan ve Yahudi hayranlığı maalesef tüm İslam alemini dininden, vatanından, hatta namusundan koparmaktadır. Halbuki asıl izzet ve şeref Müslüman olmak ve Müslüman olarak hayatı tamamlamaktır. Aksi takdirde hidayet ve mağfiret ayı olan Ramazan'ın ne gündüzünden ne de gecesinden istifade etmemiz mümkün olmayacaktır. Ayık olmak zorundayız. Bu mübarek günlerde dilimiz Kur'an'la, gönlümüz Allah'la, yasaklarının tamamından kaçarak inanan Müslümanlar olarak hayır işlerinde yarışa çıkmamız gerekir. Şahsi görüş ve yorumlarıyla Müslümanların arasını açanlar, sıfatları ne olursa olsunlar Allah'a hesap veremeyeceklerdir. Kur'an'la nefsimizi terbiye ve tezkiye ederek ruhumuzu Allah'a yüceltmeliyiz. Birliğin, beraberliğin, düşenin elinden tutmanın, fakire fukaraya yardım etmenin şifrelerini yakalamalıyız ki Ramazan'dan istifade edelim. Ramazan'ın ilk gününden itibaren dikkat ve titizlikle niyetimiz ve istifademiz bu istikamette devam ederse hiç şüphesiz dualarımız da kabul olacaktır. Hakkımızda hayırlı şefaat edecek olan bir Ramazan'ı yaşamamızı Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Profesör Doktor Haydar Baş.
Ve sayın seyirciler, bültenimize Profesör Doktor Haydar Baş'ın Yeni Mesaj gazetesindeki köşesinde kaleme aldığı analizle başladık. Mısır gündemiyle devam ediyoruz. Mısır gündemiyle bültenimiz sürüyor. Geçici yönetim Türkiye'nin Kahire Büyükelçisini Dışişleri Bakanlığı'na çağırarak Türk hükümetinin ülkedeki farklı kesimlere tarafsız yaklaşmasını istedi. Müslüman Kardeşler lideri Muhammed Bedi ve teşkilatın önde gelen on ismi için tutuklama kararı çıkartıldı. Rusya'dan yapılan açıklamada ise yine ülkedeki şiddet olaylarının bir an önce son bulması istenildi.
Нельзя сказать, что Путин покидает Белый дом.
Rusya, Suriye'nin meşru yönetiminin arkasında durmaya devam ediyor. Mart ayında Halep'te yaklaşık otuz kişi kimyasal silahlarla yapılan saldırılarda hayatını kaybetmişti. Batı saldırıdan Esad rejimini sorumlu tuttu.
Secretary General uh, made it clear, including in his press release today, that uh, uh, the priority is uh, this um,
Rusya saldırının Suriye ordusunun değil muhalifler tarafından yapıldığını aktardı. Rus uzmanlar bölgede bir süredir incelemelerde bulunuyordu.
İncelemeler sonucu elde edilen bulgular Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon'a sunuldu.
Or, or, or somebody were to try to turn it
Rusya'nın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Vitali Çurkin, Suriyeli muhaliflerin Halep'te Mart ayında sarin gazı kullandığını söyledi.
on dokuz Mart'ta muhalifler Suriye hükümetinin kontrolündeki Han el-Assal'a güdümsüz bir füze attı. Yapılan incelemeler Han el-Assal'da kullanılan füzenin sarin gazı içerdiğini açıkça ortaya koyuyor.
into punishment against the Palestinians.
Çurkin, sarin gazının Özgür Suriye ordusuyla bağlı olan El Nasır Tugayları tarafından üretilen bir füzeyle taşındığını kaydetti. Birleşmiş Milletler ise iddiayı inceliyor. Rus yetkililerin baskısı sonuç verdi. Birleşmiş Milletler'in konuyu bu hafta görüşmesi bekleniyor.
العظيمة بأمجادها
Suriye lideri Beşar Esad da kimyasal inceleme için Birleşmiş Milletler heyetini davet etmişti.
في كل بلدة، في كل قرية.
P K K asayiş timi şimdi de Diyarbakır'da. Sözde asayiş timi Sur ilçesinde polisle çatıştı. Terör örgütünde ikinci adam değişti. Terörle müzakere süreci sürüyor. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan resmi konutta kurmaylarıyla süreç zirvesi yaptı. Terörist başı Apo sağlık sorunları iddiasıyla serbest mi kalacak?
Ve Türkiye'nin bir numaralı gündem maddelerinden biri de terörle müzakere süreci devam ediyor sayın seyirciler. İkinci aşamasına geçildiği ifade edilen süreçte P K K B D P cephesi hükümetten adım atmasını bekliyor. Terörist başı Öcalan'ın sağlık sorunları gerekçe gösterilerek serbest bırakılacağı iddiası da bu gündemde konuşulan başlıklar arasında.
E şimdi hükümetin de bütün bunlara karşı adım atması gerekiyor.
Terörle müzakere sürecinde B D P P K K cephesi hükümetten yasal düzenleme istiyor. Gözler hükümette. Başbakan Erdoğan bu kapsamda kurmaylarıyla bir araya geldi. Erdoğan'ın resmi konutta yaptığı toplantıya Başbakan Yardımcıları Bülent Arınç, Beşir Atalay, Bekir Bozdağ, Adalet Bakanı Sadullah Ergin, İçişleri Bakanı Muammer Güler, Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik, Başbakanlık Başdanışmanı Yalçın Akdoğan, Başbakanlık Müsteşarı Efkan Ala, MİT Müsteşarı Hakan Fidan ve A K P Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Çelik katıldı. Toplantıda akil insanlar heyetlerinin hazırladığı raporlarında ele alındığı öğrenildi. Bu kritik gündemin en önemli başlıklarından biri de terörist Apo'nun durumu. Öcalan'ın sağlık sorunları gerekçe gösterilerek serbest bırakılması konusunda çalışma yapıldığı ifade ediliyor. Adalet Bakanı'nın sağlık sorunları yaşayan mahkumların serbest bırakılması için çalışma başlattığı belirtiliyor. Bu düzenlemeden Öcalan'ın da faydalanacağı iddia ediliyor. Konuyla ilgili açıklama yapan Kayseri Milletvekili Yusuf Halaçoğlu, İmralı'da tutulan Abdullah Öcalan önce prostat kanseri sonra da boğazında yanma var denilerek bağımsız yani yabancı doktorların veya tümü yabancı doktorlardan oluşan bir heyetin vereceği rapor sonrası salı verilecek demişti.
Abdullah Öcalan'ın Özgürlüğünü talep eder.
Demokratik Toplum Kongresi'nden de bu yönde bir adım geldi. D T K eş başkanları Ahmet Türk ve Aysel Tuğluk bir sağlık heyetinin İmralı Adası'na gitmesi için Adalet Bakanlığı'na başvuru yaptı. Adalet Bakanlığı bu talebi kabul ederse İmralı'ya gidecek sözde bağımsız doktor heyetinin Öcalan'ın sağlık sorunları sebebiyle serbest bırakılması gerektiğine dair bir rapor hazırlaması bekleniyor. P K K asayiş timi şimdi de Diyarbakır'da. Sözde asayiş timi Sur ilçesinde polisle çatıştı. Terör örgütünde ikinci adam değişti.
Evet sayın seyirciler, bu süreçte birlikte daha rahat hareket etme imkanı bulan terör örgütü P K K bölgede kendi asayiş timlerini kurmaya başladı. Bölücü örgüt Şırnak'tan sonra şimdi de Diyarbakır'da aynı uygulamaya imza attı.
Müzakere süreci terör örgütünün bölgede daha rahat hareket etmesine sebep oldu. Bölücü örgüt kendi asayiş timlerini kuruyor. Şırnak'ın Cizre ilçesinde sözde polis okulu açıp diploma dağıtan terör örgütü benzer bir adımı Diyarbakır'da attı. Diyarbakır'ın Merkez Sur ilçesi Fisyaka semtinde maskeli grup, asayiş birimi kuruluşunu ilan ettiğini açıkladıktan sonra bölgeye gelen polislerle çatıştı. Bu konu İçişleri Bakanı Muammer Güler'e soruldu.
Çözüm sürecini tabii alternatif devlet yapılanması gibi algılamaya çalışanların veya böyle bir süreci inşa etme çabalarını bir aracı olarak görmemek lazım. Daha önce ifade ettim. Devletin meşru güvenlik güçleri vardır.
Bakan Güler, terörle müzakere sürecinde ikinci aşamaya geçildiği yönündeki açıklamaları ise yalanladı.
Elbette bu konuda tümüyle bir çekilmenin olmadığı şu anda tespit ediliyor. Ancak hareket halinde oldukları da biliniyor bazı grupların veya ifade ediliyor. Bunu izliyoruz. Elbette ki daha sonra ikinci aşama gündeme gelecek. Hayır, ikinci aşamaya geçilmiş değil. Çünkü ikinci aşamanın şartları oluşmuş değil. Ancak çözüm süreciyle ilgili toplantıları biz sürdürüyoruz.
Öte yandan terör örgütü P K K'nın sözde lider kadrosunda değişikliğe gidildi. Terörist başı Öcalan'dan sonra sözde ikinci adam olduğu ifade edilen terörist Murat Karayılan'ın yerine terörist Cemil Bayık getirildi. Bu değişikliğin ise APO'nun isteği üzerine yapıldığı öne sürüldü.
Evet sayın seyirciler, e, bu konuda yeni anayasa çalışmaları da yine var. Bu konuda niye diyoruz? Çünkü yeni anayasa çalışmaları terörle müzakere sürecine eşgüdüm çerçevesinde ilerliyor ve B D P bu ayaklardan bir diğerini e, özellikle teşkil ediyor.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Cemil Çiçek, yeni anayasa turunu Başbakan Erdoğan'la noktaladı. Başbakanlık resmi konutunda basına kapalı gerçekleşen görüşme bir buçuk saat sürdü. Çiçek, önceki günde C H P, M H P ve B D P genel başkanlarıyla görüşmüştü.
Görüşmelerine ilişkin basın toplantısı düzenleyen Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Cemil Çiçek, Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun çalışmaları hakkında bilgi verdi.
yüz yetmiş yedi maddenin içerisinden siyasi partilerimiz kırk sekiz maddede görüş birliğine vardılar.
Şu ana kadar sadece kırk sekiz madde üzerinde uzlaşıldı diyen Çiçek, partilerin uzlaşamadığı konuları da şöyle sıraladı.
Dört parti de bu konularda mutabık değil. Bu eğitim öğrenim hakkı, yemin, Diyanet İşleri Başkanlığı, başlangıç metni, Cumhuriyetin nitelikleri, devletin bütünlüğü, resmi dili, bayrağı, milli marşı, başkenti, devletin sembolleri, değiştirilemeyecek hükümler, vatandaşlık. Bu sekiz başlıkta dört siyasi partinin hiç mutabakatı yok.
Cemil Çiçek, Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nu yeniden toplantıya çağırdı.
dört yüz elli günde dört yüz kırk dokuz saat çalışma çok tatmin edici bir çalışma değildir. Yani her gün bir saat zaman ayırarak anayasa gibi bir önemli sorunu biz sonlandıramayız. O nedenle yarın saat on üç otuzdan itibaren komisyonu tekrar toplantıya çağırıyorum. Evet, meclis gündemini tamamladıktan sonra tatile girecek. Ama bana göre komisyonun e, tatil yapması söz konusu olamaz. Zaten dünkü görüşmelerden, bugün e, yaptığım görüşmeden de çıkan şey odur. Çünkü belki en büyük tatili böyle bir işi olumlu şekilde başardığımız zaman hak ederiz.
Evet e, sayın seyirciler, şimdi Gezi Parkı'nın yansımalarına göz atacağız. Gezi Parkı eylemlerine destek veren Türkiye Mimarlar ve Mühendisler Odası Birliği dün gece meclisten ciddi bir darbe yedi.
Yaklaşık dört yüz bin üyesi olan Türkiye Mimarlar ve Mühendisler Odası Birliği'ne gece yarısı darbesi geldi.
Erdal Sipahi,
Torba kanun görüşmelerinde iktidar partisinin önergesiyle Türkiye Mimarlar ve Mühendisler Odası Birliği'nin plan ve projelerde vize ve onay yetkisi kaldırıldı.
Mahmut Mücahit Fındıklı.
Kabul edilen önergeye göre arazi kullanımı ve yapılaşmada sadece mekansal strateji planları, çevre düzenleri planları ve imar planları kararlarına uyulacak.
Tekin Bingöl.
İmar kanunu istisnası olan alanlarla korumaya yönelik diğer özel kanunlara tabi alanlara ilişkin alt kademe planların onay, askı ve kesinleşme işlemlerini yapmaya, yaptırmaya ve değiştirmeye Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yetkili olacak. Bu düzenleme ile Mimarlar ve Mühendisler Odası Birliği önemli bir gelirden olurken C H P Grup Başkan Vekili Akif Hamza Çebi kararın arkasında Gezi Parkı eylemlerinin olduğunu öne sürdü.
Ben hükümeti, Adalet ve Kalkınma Partisi'ni dün gece kabul edilen önerge üzerinde bir daha düşünmeye, bu düzenlemeyi geri çekmeye davet ediyorum.
Bunun kabul edilmesi mümkün değildir. Taksim Gezi Parkı nedeniyle ortaya çıkan tablonun faturasını hükümetin bu şekilde sivil toplum örgütlerine çıkarma yönündeki anlayışını buradan protesto ediyorum.
A K P Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş ise söz konusu odaya bağlı mimar ve mühendislerin kanunda ve anayasadan aldıkları yetkiyi kullanarak ücret aldığını ifade etti.
Sonuçları beklemek diliyoruz ki Sayın Cumhurbaşkanımız vadesiyle rahmeti rahmana.
Muharrem Bayraktar Yeni Mesaj gazetesinde yazdı. Profesör Doktor Haydar Baş'la ilgili iddialara belgeli yanıt.
Ve sayın seyirciler, şimdi de Yeni Mesaj Gazetesi'nden bir başka yazıyı sizlere aktaracağız. Yeni Mesaj Gazetesi başyazarı Muharrem Bayraktar, Türk basını ile ilgili yazı dizisinin sonuncusunu kaleme aldı. Vakit'in maskesi düştü başlıklı yazıda Profesör Doktor Haydar Baş'a yönelik iddialar tek tek belgeleriyle çürütüldü.
Türkiye'de ve dünyada bu kadar önemli olay olurken vakitsiz ötenlerle uğraşmak hoş bir şey değil ama son birkaç gündür yazdığımız yazıların vakit cenahında nasıl bir panik havası oluşturduğunu ve maskelerin nasıl da düştüğünü bir güzel gördük. Bu adamlara bugün son defa cevap vereceğim. Akit'in Ali Karahasanoğlu adlı yazarı alnı secdeye varan insanlarla uğraşmayacağız diye yola çıktık diyerek gazetenin sözde yayın ilkesini ortaya koydu. Ama mesela Profesör Doktor Haydar Baş için yıllardan beri Ergenekoncu diyerek, balyozcu diyerek konuşmalarını hedef göstererek, internet sitesinden ağzından salyalar akan okuyucu yorumlarını yayınlayarak nedenli kıble ehliyle uğraşmama prensibine sahip olduklarını bir güzel ortaya koyuyor. Kendi prensibinizin içine kendiniz ediyorsanız bir Molla Kasım'ın sizi hesaba çekmesinden doğal ne olabilir? Vakit'in patronunun Amerikan elçisiyle gizli görüşme yaptığı iddiası üzerine şöyle diyor Karahasanoğlu: o iddiaları ispat edemeyen şerefsizdir. Bugüne kadar bir sürü masum insan hakkında bir sürü iddia üretenler kendileri hakkında bir iddia ortaya atılınca neden böyle öfkeleniyorlar acaba? Vakit'in Amerikan elçisiyle görüştüğü haberi gizli saklı değil ki. Kitaplarda, basında yer aldı. Bugüne kadar da yalanlanmadı. Amerikan konsolosu David Arnett de bu haberi yalanlamadı. Kaldı ki Arnett, Türkiye'den ayrılmadan önce eşi Vivi ile birlikte Sabah gazetesine verdiği mülakatta Türkiye'yi, Türkleri, Türkiye'de yaptığı görüşmeleri ve Türk dostlarını anlatan bir kitap yazacağını söyledi. Arnett'in kitabı henüz yazım aşamasında. Bakarsınız birinci elden gelir Vakit'in A B D ile görüştüğünün belgesi. Diğer konuysa Akit yazarı Faruk Köse'nin içine düştüğü zavallı durum. Sakallı Köse yazar cevaplamak üzere bazı sorular soruyor ve sordukça maske düşüyor, kel görünüyor. Diyor ki Haydar Baş profesörlüğü nereden aldı, doktora tezi neydi? Yani aklı sıra Haydar Baş'ın doktora yapmadan profesör olduğunu, hakkı olmayan bir ünvanı kullandığını ima ediyor.
Bak köse adam, fazla cahillik iyi değildir. Biraz oku, ilim irfan öğren. Haydarbaş'ın profesörlüğünden ilk defa rahatsız olup ona nereden aldın bu ünvanı diye soran ve hatta dava açan kimdi biliyor musun? Eski YÖK Başkanı, bugünün Ergenekoncusu olarak hapiste yatan Kemal Gürüz. Gazetenizin din düşmanı bilmem hangi etnik kökenden diye defalarca haber yaptığı Kemal Gürüz. İşte bu Kemal Gürüz, YÖK Başkanı iken Haydarbaş'ın profesörlüğüyle ilgili dava açtı. Bu ünvanın elinden alınmasını istedi. Oysa Profesör Doktor Haydarbaş, Bakü Devlet Üniversitesi'nde veda hutbesinde insan hakları teziyle doktorasını yapmış, yirmi kişilik bir bilim heyetinin huzurunda tezini savunarak kabul ettirmiş, yıllarca Bakü Devlet Üniversitesi'nde hocalık yaparak yüzlerce öğrenci yetiştirmişti. YÖK'ün bu ünvanı sorgulamaya hakkı yoktu. Bu dava sürecini uzun uzun anlatmaya, Gürüz ve ekibinin bir Müslümana zulmetmek için ne dümenler çevirdiğini burada tekrar gündeme getirmeye gerek yok. Sonuçta mahkeme kararları arda arda geldi ve Profesör Baş'ın akademik ünvanının yasalara uygun olduğu, hiç kimse ve kurum tarafından elinden alınamayacağına vurgu yapıldı. Araştırma ve öğrenme fukarası sakallı köse. Bakırköy Asliye Ceza Mahkemesi'nin bin dokuz yüz doksan dokuza bin üç yüz seksen ve Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın kararlarını okursa, Türk mahkemelerinin Profesör Doktor Haydarbaş'ın profesörlüğünü kullanmasının çok doğal bir yasal hak olduğunu anlatan manifesto niteliğindeki kararlarını öğrenme imkanı bulur. Görüyorsunuz, Allah insanı ne duruma düşürüyor. Mütedeyyin, dindar geçinen köse nasıl bir anda Kemal Gürüz'le aynı safa geçebiliyor? Haydarbaş'a düşman olacağım diye nasıl Ergenekoncu, din düşmanı, türban celladı Kemal Gürüz'ün önüne diz çöküp onun bıraktığı yoldan devam ediyor? Allah'ın tokadı bu. Köse ve arkadaşlarıyla Kemal Gürüz el ele. Vurdu mu böyle vurur. Neler var söyleyecek neler. Yine bugünün Ergenekoncusu Tuncay Özkan da aynı dönemde Kanal D'nin yayın yönetmeniydi. Bakü Devlet Üniversitesi'ne muhabir göndererek Haydarbaş'ın orada görevli olmadığına dair Azeri hocalardan görüş almak istemişlerdi. Rektör Murtaz Aleskerov muhabirleri odasından kovmuş, büyük ilahiyat alimi Profesör Doktor Vasim Mehmet Aliyev ise muhabirlere şöyle demişti. Haydarbaş bizim için çok büyük bir alimdir. Biz ondan çok istifade ediyoruz. Siz ülkenizde onun kıymetini bilmeyip gelip buralarda fitne peşinde koşuyorsunuz. Bilin ki yel kayadan bir şey aparabilmez. Haydarbaş'ın profesörlüğüne çamur atmak için Bakü'ye muhabir gönderen Tuncay Özkan da bugün hapiste. Yani Köse Faruk, fitne çok kötü bir şeydir. Kendinizi bir anda Kemal Gürüz'le, Tuncay Özkan'la aynı safta bulursunuz. Haydarbaş'ın İran tarafından desteklendiği safsatasına gelince, bunu da yıllar evvel sizin din düşmanı dediğiniz Cumhuriyet Gazetesi yazıyordu. Bugün onlar bile bu iddiayı bıraktı ama siz devraldınız. Haydarbaş'ın Ehl-i Beyt mesajından siz göre göre İran'ı görüyorsanız bu kadar cehalet edecek bir şeyim yok. Bu bir seviye sorunudur ve acıdır ki sizin ve sizin gibilerin seviyesi gavurun Arap Baharı diye önünüze koyduğu rezilliğe Kadir Mısıroğlu hocanızın sözüyle büyük bir nimet olarak bakmaktan öte geçmiyor.
Geçmeyince de Hazreti Ali diyenlere İran'dan destek alıyorlar diyecek kadar komik ve seviyesiz bir hale düşüyorsunuz. Bugün sırf Haydar Hoca'ya çamur atacağım diye Kemal Gürüz ve Tuncay Özkan'la aynı safta buluşmanızın, buluşturulmanızın sinyali size yeter. Muharrem Bayraktar.
Ve sayın seyirciler, bir başka habere geçiyoruz yurdumuzdan. Marmaris'e tatile gelen Norveçli aile Kur'an sesinden etkilendi, Müslüman oldu.
İslam'ın nuru Norveç'te ailede parladı. Kur'an-ı Kerim sesinden etkilenip Müslümanlığı seçtiler. Norveçli Sigvard Sen ailesi tatil için Muğla'nın Marmaris ilçesine gelmişti. Aile cami önünden geçerken müezzinin Kur'an-ı Kerim tilavetini duydu.
Merkez camimizde Kur'an-ı Kerim okuduğumuz bir esnada e, bu ailenin Kur'an-ı Kerim tilavetini dinlediğine şahit olduk.
İslam'ın güzelliği kendini işte burada gösterdi. Kur'an-ı Kerim'den etkilenen aile camiye girdi, ağlayarak dua etmeye başladılar. Muğla Müftülüğü'ne başvuran aile İslam dinini seçti.
Eşhedü en la ilahe illallah
En la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Allah mübarek eylesin.
Babaya Ali, anneye Ayşe, çocuklara ise Ayhan, Esma ve Elif isimleri verildi.
Beyefendi Ali ismini aldı. Hanımefendi Ayşe ismini aldı. Çocuklarımız da Ayhan, Elif, Esma, Esma ismini alarak İslam diniyle müşerref olduklarını, çok memnun olduklarını, hakikaten huzur bulduklarını ifade ettiler.
Kendi özgür iradeleriyle İslam'ı seçen aile çok huzurlu olduklarını belirtti.
Ve bu güzel haberin ardından bültenimizin sonuna geldik. İyi akşamlar.